Bugün duvarları konuşabilseydi bize neler anlatırdı diyeceğimiz bir yapıya, Ayasofya'ya yakından bakıyoruz. Düşünsenize, tam 1500 yıl. Bu yapı sadece taş ve harçtan ibaret değil. Hayır, kesinlikle değil. İmparatorluklar görmüş, inançların dönüşümüne şahit olmuş, adeta yaşayan bir tarih bu.
Hikayesi devasa bir Hristiyan mabedi olarak başlıyor ama öyle sıradan bir mabette değil. Neredeyse 1000 yıl boyunca, evet yanlış duymadınız, tam 1000 yıl gezegendeki en büyük katedral olma ünvanını elinde tuttu. Bu onun ilk ve belki de en uzun soluklu kimliğiydi.
Ama sonra tarih sahnesi tamamen değişiyor. Ayasofya bu defa bir imparatorluğun, Osmanlı İmparatorluğu'nun kalbi oluyor, ana camisi oluyor. Yaklaşık 500 yıl boyunca da bu kimliği taşıyor. Yani ruhu, dokusu, her şeyiyle bambaşka bir yapıya dönüşüyor.
İşte akla şu soru geliyor değil mi? Yani tek bir bina nasıl olur da bu kadar farklı hikayeyi, bu kadar büyük dönüşümleri içinde saklayabilir? İşte biz de şimdi tam olarak bunu yapacağız. Gelin Ayasofya'nın o zengin tarihinin katmanlarını birlikte aralayalım.
Her şey 6. yüzyılda Bizans İmparatoru Justinian ile başlıyor. Bakın, Justinian zor bir durumdan çıkmış, Nika ayaklanması diye bilinen büyük bir isyan şehri altüst etmiş, neredeyse tahtını kaybediyormuş. İşte tam o kargaşadan sonra imparator gücünü herkese göstermek, tarihe meydan okumak için öyle bir eser bırakmak istiyor ki işte o eser Ayasofya olacaktı.
Ve işe koyuluyorlar. Mimar Antemius ve Isidoros yönetiminde inşaat başlıyor ve şaka gibi ama sadece 5 yıl 10 ayda bitiyor. Bakın bu o dönemin şartlarında, teknolojisinde yani akıl almaz bir hız. Neredeyse imkansız denilebilecek bir başarı.
Kilise bittiğinde, açılış gününde İmparator Justinian'ın tarihe kazınan o meşhur sözü söylediği anlatılır. Kime sesleniyor biliyor musunuz? Ta kendisi Kral Süleyman'a. Antik dünyanın en büyük eserlerinden biri olan Süleyman Mabedi'ni kastederek "Ey Süleyman, seni geçtim" diye haykırıyor. Düşünebiliyor musunuz o anı? Bu sadece bir yapı inşa etmek değil, resmen tarihin kendisine meydan okumak demek.
Peki Ayasofya'yı bu kadar özel kılan neydi? Her şeyden önce o akıl almaz kubbesi. Tam 31 metre çapında ve sanki gökyüzünde asılı duruyor gibi. O günün şartlarında bunun nasıl yapıldığı, inanın bugün bile mühendisler için bir sır perdesi, bir mucize. Sonra malzemeler. İmparatorluğun neresinde değerli bir şey varsa Mısır'dan, Suriye'den, Yunanistan'dan hepsi Ayasofya için getirilmiş. Hatta eski pagan tapınaklarının sütunları bile sökülüp burada kullanılmış. Ve tabii ki o duvarlar. O duvarları süsleyen dünyaca ünlü Deisis mozaiği var ya, işte o Bizans sanatının ulaşabildiği en tepe nokta olarak kabul ediliyor.
Ve şimdi zamanda büyük bir sıçrama yapıyoruz. Yıl 1453. Konstantinopolis düşüyor ve Osmanlı şehri fethediyor. İşte bu an Ayasofya'nın hikayesinde yepyeni, bembeyaz bir sayfanın açıldığı an.
Anlatılanlara göre Fatih Sultan Mehmet şehre girdiğinde ilk iş olarak doğruca Ayasofya'ya gidiyor. İçeri adımını atıyor, yerdeki topraktan bir avuç alıyor ve o tarihi sözü söylüyor. Benim ganimetim Ayasofya'dır. Bakın bu çok önemli. Bu sadece bu bina benim demek değil. Bu eski bir imparatorluğun kalbini, ruhunu, her şeyini sahiplenmek demek.
Peki bir katedral nasıl camiye dönüştürülür? İşte olanlar tam olarak şunlar. O muhteşem Hristiyan mozaiklerinin hemen yanına devasa İslami hat levhaları asılıyor. Dışarıdaki çan kulesi gidiyor, yerine 4 tane zarif minare ekleniyor. İçeride Hristiyanların ibadet ettiği doğuya bakan altarın yerini ise namaz için Mekke'ye dönük bir mihrap alıyor. Kısacası Ortodoks dünyasının kalbi olan o yapı artık yeni bir imparatorluğun hem camisi hem de eğitim merkezi oluyor. Ama burada gerçekten kritik bir detay var. Osmanlılar o paha biçilmez Bizans mozaiklerini kazıyıp yok etmemişler. Ne yapmışlar biliyor musunuz? Üzerlerini ince bir sıva tabakasıyla kapatmışlar. Yani aslında bir nevi korumaya almışlar. İşte bu karar sayesinde o sanat harikaları yüzlerce yıl sonra yeniden ortaya çıkarılabildi. Düşünsenize, yok edilmiş olsalardı bugün hiçbirini göremeyecektik.
Ve geldik 20. yüzyıla. Modern Türkiye kuruluyor ve Ayasofya'nın kapısını bir kez daha büyük bir değişim çalıyor.
1934'te tüm dünya mirasına bir armağan olarak görülen bir kararla Ayasofya müze haline getiriliyor. İşte bu dönem çok önemli çünkü o sıvalar kaldırılıyor ve yüzyıllardır gizli kalmış o büyüleyici mozaikler tekrar gün yüzüne çıkıyor. Yıllar geçiyor ve 2020'ye geldiğimizde ise statüsü bir kez daha değişiyor ve yeniden faal bir cami olarak kapılarını ibadete açıyor.
Ama Ayasofya'nın hikayesi sadece bu tarihsel gerçeklerden, işte cami oldu, müze oldu bunlardan ibaret değil. Hayır, bir de o duvarların içinde yaşayan, nesilden nesile aktarılan efsaneler ve gizemler var. İşte bu da onun mirasının bambaşka, daha büyülü bir katmanı.
Peki tüm bunlardan sonra soralım. Ayasofya bugün ne? Sadece bir cami mi yoksa bir müze mi? Ya da belki de ikisinden de çok daha fazlası? İşte bu soru bizi o somut tarihin ötesine, yapının o derin, gizemli ruhuna götürüyor.
O duvarlar var ya, sanki fısıldıyor insana. Mesela ziyaretçilerin dilek dileyip şifa bulmak için parmaklarını soktuğu o meşhur ağlayan sütun efsanesini anlatıyor. Ya da yüzyıllarca yüzü kapalı kaldıktan sonra bir restorasyonda birden ortaya çıkan o gizemli Serafin meleğinin hikayesini. Hatta binanın altından saraylara uzanan gizli tüneller olduğu bile söylenir. Bir de o inanılmaz kehanet var. Kubbesi ancak kıyamet gününde çökecekmiş. İşte bütün bu fısıltılar Ayasofya'nın ruhunu oluşturuyor aslında.
Sonuçta Ayasofya pek çok isim verilmiş, pek çok kimlik yüklenmiş. Katedral olmuş, cami olmuş, müze olmuş. Ama aslında tüm bunların ötesinde onun tek ve asla değişmeyen bir kimliği var. O bir tanık. Tam 1500 yıldır insanlık tarihini, savaşları, barışları, sevinçleri, hüzünleri sessizce izleyen bilge bir tanık. Her bir taşında ayrı bir hikaye, her köşesinde bambaşka bir anı saklayan, zamanın kendisinden bile daha büyük bir anıt.